Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GÜLPINAR İlkokulu 2. sınıf kitaplarımı sizlere tanıtacağım. Gülpınar'dan İlkokulu kitaplarım bunlar. Türkçe ile başlayalım. Kapağı güzel güzel. Bir tane çocuk ders ya da kitap okuyor. Burada İstiklal Marşımız var. Burada yapan kitabı yazanlar falan var. Burada Mustafa Kemal Atatürk var. Burada temalar var. Milli mücadele, çocuk dünyası, tema, tema. Gördüğün bir sürü tema var. Tema, tema. Sağlık ve spor, bilim, teknoloji, vatandaşlık bilinci, doğa, evren falan filan. Burada da büyük bazı metinler falan var. Arkadaşlar burada Arkadaşım Papi diye bir hikayeler var. Şimdi Hayat Bilgisi kitabını inceleyelim. İlkokul ders kitabı. 2. sınıf. Burada İstiklal Marşı, yazanın ismi falan yazıyor. İsmi. Burada Mustafa Kemal Atatürk var. Şimdi içeriye hızlıca bakalım. Burada evet, yazıyor, dersler falan var. Bunlar var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi derslerimiz var. Şimdi diğer kitaba bakalım. Yolla gitsin. Çakal. İngilizce. Arkadaşlar bu arada burada bu QR kodu okutarak EBA'ya girip ders sığmayan daha fazla olan şeyleri görebilirsiniz. Şimdi devam ederiz. Burada İngilizce ders kitabı var. İngilizce öğretiyor. Lemon, limon, lemon. Radyo, radyo. Balon, balon. <laughs> Türkçe mi, İngilizce mi, Avrupanca mı anlamadım.
Kofe, panda, panda, panda. Pizza, pizza, pizza. Tenis, tenis. Dur. <laughs> Az çok biliyor musun galiba? <laughs> Şimdi arkadaşlar burada İngilizceyi öğretiyor. Lan anlamak istesek bile harfler İngilizce. Neyse diğer kitaba geçelim. Renkleri, şekilleri çok güzel bütün kitaplar. Şimdi müzik kitabına bakalım. Burada müziği öğretiyor. Şimdi hızlı kitaba bakalım. Üniteler, etkinlikler, resimler falan var arkadaşlar. Böyle bir resim diyorum. Müzik öğretiyor arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. Yakında başka kitap tanıtımları da yapacağım. İşte bu kitapların. Beni takip etmeye devam edin. Çünkü güzel kitaplar anlatacağım. Arkadaşlar ben birazdan kitaplarımı ciltlemeye başlayacağım. Uzaktan eğitim sürecinde kitaplarınızı koruyun, kirletmeyin, yırtmayın. Videoya abone olup video like atmayı da unutmayın. Bu sart ama. Hepinizi seviyorum. Bay bay.